Bak ben olacakları söyleyeyim. Şimdi hocanın kafasında üç dört bir iki var ya. Galatasaray üç dört bir ikide bir bozguna uğrayacak. Bir bakacaklar. Aa, Galatasaray hüsrana uğramış. O gün abi ne oluyor bu takıma falan diyeceksiniz. Tamam bak şu an tarih ne? bir Şubat. Morata'nın geldiği gün değil mi bugün? Geldi herhalde. Sonra ne olacak? Ee, galiba Galatasaray e, çift santrforla oynamamalı denilecek. Masal gibi değil mi? Gerçekleşmesi kuvvetle muhtemel. Gerçekleşmesi kuvvetle muhtemel. Çünkü siz hani genel olarak Türkiye'de kadro mühendisliği falan bilinmiyor. Hani bu, bu, bunu öngörebilmek lazım transfer yaparken işte. Bak yarın ne olacağını söylüyorum. Bak bugün bir Şubat. Bunun gerçekleşeceği tarih bak orada yazacak şimdi. Montajda yaparız o yazıyı. Çok açık. Çok açık, Galatasaray bunu yaşayacak. Bu bir yerde lastiği patlatır. Biz şimdiden söyleyelim, testi kırılmadan önce. Bakalım.